Şimdi duşakabin kulbunu değiştireceğiz. Eskisinin şu alttan kırılmıştı diğer taraf. O yüzden yenisini aldık, yenileyeceğiz. Şimdi şu vida kapaklarını önce şöyle bıçakla itip çıkarıyoruz. İçinde vidası var. Bu şekilde çıkardık. Ve vidalarını, yıldız tornavida var içinde, söküyoruz. Malzemeler bunlar. Şu cam deliklerinin aralarının ölçüsü var normalde. Ben tam bilmediğim için internetten şöyle bir şey aldım. Bu kulplar yanlış hatırlamıyorsam 14 santim ve 16 santim uyumlu diye satılıyordu. Şimdi bakalım. Evet, 14 santim olan delikler denk geliyor. Şöyle poşetinde vidası ve kapağı var. Tek elle biraz zor oluyor. Vidasını bir tanesini tutturayım, devam edeceğim. Şöyle vidasını karşılıklı elle tutup bu taraftan böyle sıkıştırarak sonuna kadar devam ediyoruz. Tabi bir tanesini sonuna kadar sıkmayalım. Yaklaşınca diğerine geçelim. Diğerini de sıkıştıralım. O şekilde daha kolay olur. Ve vidalarını sıktım. İkisini de gayet sağlam. Şu şekilde kapakları var birer tane de. Ben şöyle göstereyim. İnce olan taraf şöyle uca doğru gelecek şekilde, yani şöyle inceldiği için şu şekilde koyup bastırıyoruz. Diğeri de aynı şekilde şöyle koyup bastırıyoruz. Bu kapaklar daha iyiymiş. Şurada yeri var. Vidayı tornavidayla tutup ya da bıçakla tutup kolayca çıkarabilmek için. Öncekilerde yoktu. Bir de bıçakla yaptım. Bunu tornavidayla da, İngiliz tornavidayla da çıkarılabilir. Ya ikisi 16-17 lira gibi bir şeydi yani iki kapınınki. Fiyatına göre gayet iyi.